Ya bu ekonomi krizden dolayı, bir de gençlerin sahipsiz olması. Yani olur, başka bir şey yok. Yani Allah yardım etsin, bu uyuşturucu madde başını almış gitmiş. Yani her evde nereden baksan bir iki tane uyuşturucu bağımlısı var. Cezaevleri genç dolu. Mesela cezaevlerinin yüzde yetmiş sekseni uyuşturucu madde bağımlısı. Yani bu gösteriyor ki uyuşturucu bayağı başını almış gitmiş. İnşallah devletimiz buna bir çare bulur. Bu gençlerin e, başında durur. İnşallah asayişi sağlarlar. Bu gençler yazıktır yani. Heba oluyorlar. Bir tane asgari ücret de yetmiyor insanlara. O yüzden adam ne yapıyor? Çoluk çocuğu yanında ağladığı zaman o adam kendini öldürse ondan iyi. Mecbur ne yapıyor? Ya çalıyor ya çırpıyor yani. Allah kimsenin başına getirmesin. Allah kimseyi muhtaç etmesin. İşte bir babadır. Vicdan dayanmadığı zaman mecbur yapacak bir şey yok yani. Eve ekmek götürmediğin zaman çocuk geliyor, baba neredesin? Bir şey getirmedim. Hele boş geldiğin zaman ister istemez yani vicdanen rahatsız oluyorsun.
Evet.
Dua edelim. İnşallah bu krizden ülkemiz kurtulur, dünya kurtulur inşallah.
Amin. Peki hocam.